Arkadaşlar merhaba, Serbestiyet'e hoş geldiniz. Bu haftaki P D R Saati programımızın konuğu psikolojik danışman Burcu Barut hocamız. Sayın hocam hoş geldiniz.
Hoş buldum, merhabalar.
Yayın e, öncesinde çok yoğundunuz.
Evet,
Bir yandan işte L G S sınav sonuçlarının açıklanması, diğer yandan Y K S ter-, tercihlerinin yapılmasında insanlara bir takım danışmanlık hizmetleri sunmanız.
evet.
Nasıl gidiyor L G S sonuçları?
Ya dediğiniz gibi çok tempolu gidiyor her şey. Bir açıklandı, her şey.
Evet.
Şimdi ikisi de aynı ana denk geldi. Bir yandan T Y T, bir yandan L G S.
Evet. Evet.
Çok yoğun geçiyor gerçekten.
Aradığınız başarıları yakalayabildiniz mi?
Ya yakalayabildiğimiz öğrenciler de oldu.
Evet.
Beklediğimizi yapan, kendi beklediğini yapan daha doğrusu.
Hı hı. Evet.
Ee, bir de kendi beklediğinin altında gelen çocuklarım da oldu. Hayal kırıklığına uğrayan çocuklarım da oldu.
Evet. Şimdi ben bugünkü programımızda şunu konuşmak istiyorum. Ee, özellikle sınav sürecinde de, yani sınavlara hazırlanan öğrencilerde de, genellikle de başarısız olan öğrencilerde gördüğümüz toplumsal bir problem. Yani teknoloji bağımlılığı.
Hı hı.
Ee, ben öncelikli olarak şunu sorayım. Siz insanlar tarafından, gençler, yaşlılar tarafından yoğun bir şekilde kullanılan, e, bu teknoloji tüketimiyle ilgili ne düşünüyorsunuz?
Ya biz de şu an teknoloji tüketiyoruz.
Ama bizimkisi hayırlı bir iş.
<laughs>
Toplumu aydınlatma. Benim burada kastettiğim şey, yani bir eline cep telefonu alan, karşısına televizyonu alan ve sürekli cep telefonu Instagram'dan, Twitter'dan, YouTube'dan kafasını kaldırmayan, sürekli Twitch programları yapan, e, ve tartışma programları izleyen ya da, e, işte sürekli böyle dizi peşinde koşan kitlelerden bahsediyorum ben.
Evet.
Ne düşünüyorsunuz bu teknolojide bu enstrümanların kullanılması, insanların bu noktada bağımlı birer yurttaşmış gibi davranmaları?
Ya şöyle bir şey düşünüyorum. Hani dediğim gibi biz de şu an bunu kullanıyoruz.
Evet.
Biz de YouTube'dan insanlara ulaşmaya, faydalı olmaya çalışıyoruz.
Evet.
Mühim olan aslında her şeyde olduğu gibi niyet bir yerde. Hani sen onu ne niyetle kullanıyorsun?
Evet.
Araştırmak için, tamam iyi vakit geçirmek için, bir de kötü şeyler için de var.
Evet.
Gündemde olan şeyler. O konuya çok girmek istemiyorum.
<laughs> Hı hı.
Ee, yani biz ne yapıyoruz? Biz herkes kendinden mesul çünkü.
Hı hı.
Biz ne yapıyoruz? Ne niyetle davranıyoruz? Bir de şey görüyorum ben. Tamam çocuklar kullanıyor. Okey. Ama o çocuk doğar doğmaz ben altı aylık bebeğin elinde telefon görüyorum.
Hı hı.
Ve aile bununla iftihar ediyor. Bak nasıl kaydırıyor. Aa bak fotoğraf çekecek.
Evet.
altı aylık bir yaşındaki çocuk bunu yapıyor. Yani bu aslında o çocuğun onunla asla tanışmaması gereken bir dönemde teknolojik aletle tanıştığını gösteriyor. Bu çocuk için çok zararlı bir şey.
Evet. Peki o zaman şöyle bir yorumda bulunabilir miyiz? Bir çocuğun, e, öngörülmüş olan yaşlardan çok daha evvel teknolojiyle tanışması, teknolojik araç ve gereçleri kullanabilmesi, aslında annenin ve babanın temel sorumluluklarını yerine getirmemesinin doğal bir sonucudur diyebilir miyiz?
Yani tamamen temel sorumluluğunu yerine getirmemesi çok ağır bir itham olabilir. Ama şöyle diyebiliriz, kendi kay- e, kaytarma çabasından kaynaklı.
Yani annelik ve babalık görevlerini tam anlamıyla yapamamasının bir sonucu. En azından anne ve babanın Çocuğu sosyalleştirme sorumluluğunu yerine getirememesi.
Ya şöyle mesela işten geldiniz, yorgunsunuz, çocuk sesi duymak istemiyorsunuz.
Evet,
Kendi çocuğunuz olsa dahi.
evet,
Ne yapıyorsun? Hop bir çizgi film aç da sussun. Çocuk da hipnotize olmuş gibi izliyor. Ya da anne yemek yedirmeye çalışıyor. Uçak geliyor bilmem ne geliyor diye. Çocuk yemiyor.
evet.
Hop açıyor oradan tableti koyuyor önüne.
Hı hı.
Ondan sonra çocuk orada hipnotize oluyor zaten ama farkında değil. Çok zararlı aslında. Çocuk ne yediğinin farkında değil. Doyduğunun farkında değil. Acıktığının da farkında değil.
Hipnotize edilmiş.
Hipnotize olmuş. Çocuk anneye bağımlı oluyor sonra. Tekrar bir bağımlılık gelişiyor. Anne ben doydum mu? Anne ben üşür müyüm ne giyeyim? Ya da anne sıcak mı dışarısı ne giyeyim? Sürekli anneye bağımlılık. Anne gidiyor eşe bağımlılık. Eş gidiyor arkadaşa bağımlılık. Yani ta- tabii ki kazanamıyor.
Kendi ayakları üstünde duracak şeyi kazanamıyor.
Oysa ki senin çok basit bir niyetin var. Çok güzel bir niyetin.
Hı hı.
Çocuğunu doyurmak. Ama belki o niyete giderken kullandığın yol yanlış olabilir.
Evet.
Bu yüzden bu konu benim için çok kıymetli bir konu.
Peki normalde mesela yeni doğan bir insan için e, süreci ele aldığımızda yani bir e, kız çocuğunun ya da bir erkek çocuğunun teknolojiyle tanışmaya başlaması, daha doğrusu teknolojiyle tanışmaya başlaması demeyeyim.
Hı hı. Hı hı.
Sonuçta lambanın yanması da teknolojik bir gelişmedir de yani e, işte bilgisayar kullanımı, cep telefonu kullanımı, televizyon kaç yaşında başlamalı?
Şöyle Profesör Doktor Serk e, Tisserand var. O bize şunu söylüyor.
Evet.
üç, altı, dokuz, on iki kuralı var.
Kademeli.
Evet.
Hı hı.
E, sıfır üç yaş asla hiçbir zaman yani üç yaşına kadar teknolojik aletle görüşmemeli. Televizyon olmamalı, tablet olmamalı, telefon olmamalı. Çünkü hiçbir faydası yok.
Evet.
Aksine çocuğun dikkat dağınıklığını artmasına sebep oluyor. Yani sıfır üç yaşta buna sebep olabiliyor.
Evet.
Ee, İkincisi üç altı yaş aralığı. üç altı.
Hı hı.
Burada da eğitici oyunlar oynayabilir çocuk. Anne eşliğinde ya da baba eşliğinde, bakım veren eşliğinde.
Hı hı.
İşte renkleri öğrenme ya da başka bir dil öğrenme, sarı işte yellow tarzında basit basic alıştırmalar yapabilir.
Evet.
üç, altı, dokuz.
Evet.
dokuz yaşında da yanında bakım verenin beraber bakacaklar.
Hı hı.
Yani sosyal medya mı kullanıyor anne? Oradan kullanacak. Çocuk ne zaman sosyal medya kullanacak? üç, altı, dokuz, on iki. on iki yaşından itibaren sonra yani on ikiden sonra kullanabilir.
Evet. Evet.
Burada ben şeye değinmek istiyorum. Çocuk doğuyor. Hop anne fotoğrafını çekiyor ya da teyze, nene, dayı, hala kimse fotoğrafını çekiyor çocuğun paylaşıyor.
Hı hı.
Çocuk iki yaş, dört yaş, beş yaş sürekli kendini internette görüyor ve çocuk diyor ki ben de madem benim fotoğraflarım oluyor benim Instagram hesabım açılsın ya da Facebook ne o istiyorsa artık.
Evet.
Çocuk orada kendi kullanacak. E aile diyor ki hocam çok erken değil mi? E sen onu zaten çok erken bir şekilde paylaştın Instagram'da ya da Facebook'ta.
Değil mi?
Sen gösterdin o yolu.
Şeyi çok görüyorum ben mesela. Yani şimdi mesela çocuk iki buçuk yaşında, üç yaşında, dört yaşında.
Ee, anne mesela çocukla beraber bir gezmeye gidiyor ya da anneyle çocuğun bulunduğu ortama bir misafir geliyor. Orada anneyle misafir arasında bir konuşma başlarken e, çocuk <clears throat> bu konuşmaya e, işte müdahale ediyor. Anne telefonu ver, anne ben telefona bak. Anne de çocuk yeter ki sussun ve kendi konuşmasını sürdürebilsin diye çocuğa telefonu veriyor.
Evet.
Ve o çocuk direkt oyun oynamaya başlıyor.
Hipnoz oluyor direkt.
Şimdi bu sorunu yaşayan çok fazla anne var, baba var. Bu anne ve babalara tavsiyeniz nedir?
Ee, çocuk neden onunla oynamak istiyor? Siz dediniz ya. Çünkü çocuk orada tek.
Evet.
Varsayalım ki orada tek.
Hı hı.
E, oyuncak yok, bir şey yok. Siz ne yaparsınız? Bir ortama girdiniz. İki kişi var karşınızda ve o iki kişi sizinle hiçbir şekilde ilgilenmiyor. İlgilendikleri başka bir konular. Birbirleriyle ilgilenmek istiyor.
Evet.
Siz kendinizi oyalayacak bir şey ararsınız. E, orada kitap yok, boyama yok, oyuncak yok. Onun ilgisini çekebilecek herhangi bir hiçbir şey yok. Ne var? Telefon, tablet, televizyon.
Hemen telefonu verelim. Çocuk sussun. Çocuktan kurtulalım.
Yani alan memnun, satan memnun oluyor.
Evet. Aynen, aynen öyle. Şimdi peki e, on iki yaşından büyük ve sürekli teknolojik aletlerle vakit geçiren çocuklarla ilgili ne yapması? Şimdi mesela şöyle düşünelim. Şimdi mesela Türkiye'de bana soracak olursanız şu anda yapılan en önemli sınav e, liseye geçiş sınavları. Yani bizim L G S dediğimiz sınav.
Evet.
Ve bu sınava giren e, hani dört artı dört artı dörtten dolayı giren çocukların e, yaşı işte on iki ile on dört yaş arasında gidip gelmekte. Ve bu on iki ile on dört yaş arasındaki çocukların belki yüzde yetmişi de gerçekten bir teknoloji bağımlılığı var. Ya televizyona karşı ya internetin kullanıldığı işte laptoptur, cep telefonu vesaire.
Hı hı.
Bu çocukları buradan koparmak için anne ve babaları tavsiyeniz ne? Çocuğun çünkü ders çalışması lazım ve hayatın en önemli sınavı aslında bu.
Evet.
Şimdi üniversiteyi mesela kazanamadığınızda onu telafi etme şansınız var. İkinci kez hazırlanabiliyorsunuz.
Alternatifleri var.
Ama L G S sınavı oldu oldu. Olamazsa bunu telafi etme şansınız yok.
Hı hı.
O yüzden o yaş grubundaki aileler hep şunu istiyor. Çocuk sınava hazırlansın, teknolojiden uzak dursun. Ne tavsiye edersiniz?
Şöyle ben de sizin sorunuza soruyla karşılık vereyim.
Evet.
Ee, atıyorum çok keyif aldığınız, haz, yapmaktan haz aldığınız bir şey var, bir etkinlik var.
Evet.
Sana birisi geliyor diyor ki hayır onu yapmayacaksın, bunu yapacaksın. Siz ne hissedersiniz? Kızgınlık, öfke ve yapmak istediğin şey daha da değere binecek.
Evet.
Yani bizim burada deyiş tarzımız önemli. Belki e, alttan alta yaptığı şeyi azaltarak, saat kısıtlaması gibi kısıtlamayı getirerek diğer şeyi de ona önüne koyacağız.
Hı hı.
Yani iki yemeği koyuyorsun önüne. Bir yemeği daha az koyuyorsun, bir yemeği daha fazla koyuyorsun.
Evet.
Çocuk zaten sorumluluk sahibi de yetiştirdiysen eğer bu çok kolay olacaktır. Geçen programda da ergenlik konusunda da konuşmuştuk sorumluluk.
Evet.
Küçüklükten başlar demiştik, bebeklikten başlar demiştik. Aynı hesap. Ne kadar sen onun önüne az yemeği verirsen çocuk yemeğin daha fazla olduğu yere yönelir.
Protokol yapabilirler. Yani bir e, mütakere yapar.
Hı hı.
Her aile farklıdır. Şimdi ben diyemem işte her gün yarım saat oynasınlar ya da bir saat.
Evet.
Bunu diyecek kişi ben değilim. Bu her aile farklı, her çocuk farklı. Onların kararını onlar verecek. Çocuk nasıl bir şey istiyorsa ona göre ayak uyduracaklar.
Yani burada bir müzakere süreci olmalı.
Evet.
Aile ile çocuk arasında bir anlaşma sağlanmalı.
Hı hı.
Çocuk peki <laughs> anlaşma kurallarına uymazsa ne yapacağız?
Ee, şöyle dediğim gibi e, dili güzel kullanırsak her çocuk uyuyor. Yani gerçekten <laughs> denenmiş, test edilmiş bir şey. Dil güzel olacak ve karşısına koyduğun şeyden gerçekten haz alırsa o diğer haz aldığı şeye bakmaz.
Evet. O zaman daha küçük yaşlardan itibaren çocuğa ders çalışma sevgisini mutlaka kazandırılması lazım.
Evet, kesinlikle.
Peki o şeyi sorayım ben.
Mesela
Ders çalışma hazzını almış olan çocuklar üzerinde yapılan çalışmalarda bunların e, teknolojik bağımlılıkları üzerine ne söyleyebilirsiniz? Bununla ilgili araştırmalar var çünkü ben de gördüm bunlardan bazılarını.
E, Evet, araştırmalar var. Dediğim gibi hiçbir zaman mahrum kalmıyor insanoğlu. Yani hepsinden faydalanıyor.
Evet,
Hepsinden e, e, tadına varıyor hepsinin.
evet,
Ama hangisinin tadına ne kadar varacağına kendisi ayarlıyor.
evet,
Zaten sorumluluk sahibi olmak burada devreye giriyor.
evet.
Hı hı.
Son olarak şunu sormak istiyorum. Ee, teknolojinin şüphesiz ki doğru kullanılması halinde bizlere sağladığı çok fazla katkı var.
Hı hı.
Yanlış kullanılması sonucunda ise bize vermiş olduğu çok fazla zarar var.
Hı hı.
Bu süreçte öncelikli olarak annelerin ve babaların eğitilmesi gerekiyor.
Evet, kesinlikle kesinlikle kesinlikle.
Katılıyor musunuz? Peki anne ve babaların e, teknolojiyi çocukların nasıl kullanılmasını öğretilmesi noktasında sorumluluk kimlere düşüyor? Bunu anne ve babayı kim öğretmeli?
Ya bunu anne babaya illa birisi öğretmeye gerek yok. Tabii ki okullar bunun için var. Tabii ki biz öğretmenler bununla mükellefiz zaten öğretmekle.
Evet.
Ama şöyle bir durum da var. Ee, eğer sana birisi öğretmiyorsa ve seni orada kafana takılan bir soru varsa gene teknolojiyi kullanarak kendini öğrenebilirsin. Teknolojinin iyi taraflarından faydalanarak.
Yani burada siz yine modern bir e, P D R'ci olarak doğru mu? E, topu tamamen yine anneye ve babaya attınız. Ben size katılmıyorum.
Topu tamamen anne babaya attım demedim.
Hı hı.
Ee, okul zaten.
Okula at. Hocam ben burada aslında sizin görüşlerinize bazı noktalarda katılmakla beraber genel yaklaşımı çok dayatmacı buluyorum. Yani günümüzdeki e, psikoloji ilmiyle ilgilenen arkadaşlar ya da sizin gibi psikolojik danışmanlık yapan insanlar bu tür sorunların çözüm noktasında sorumluluğu e, sadece okula ya da sadece anne ve babaya yüklüyor. Bence bu çok yanlış bir yaklaşım. Yani demokratik bir toplumdan bahsediyoruz. Demokratik bir devlet düzeninden bahsediyoruz. Bu tür ortamlarda kitlesel sorunların çözümünde sadece okul, anne baba değil, aynı zamanda belediyeler ve sivil toplum kuruluşlarının da son derece etkin olması gerekiyor. Ancak Türkiye'ye biz baktığımızda şöyle bir temel problemle karşılaşıyoruz. Okul, aile, e, belediyeler ve sivil toplum kuruluşları arasında herhangi bir şekilde koordinasyon yok. Hatta bu koordinasyonsuzluğun sonucunda ise aslında yaşamakta olduğumuz sorunların da biz farkında değiliz. Yani şimdi mesela bu konuşmuş olduğumuz genç bir delikanlının ya da küçük bir çocuğun cep telefonuna karşı geliştirdiği bağımlılık aslında yani Türkiye'nin önündeki çok ciddi bir problem ve bu problem bu dörtlü saç ayağının bir organize işbirliği halinde çözülmesi gereken bir şey.
Hı hı.
E, ama ne yazık ki özelde Manavgat'ı söyleyecek olursak ne belediyenin umurunda ne sivil toplum kuruluşlarının umurunda. Hatta şunu da söyleyebiliriz. Manavgat'ta doğru düzgün sivil toplum kuruluşu bile yok.
Evet, yok.
Yani olanlar da o sivil toplum kuruluşunun içindeki insanların kendi reklamlarını yapma gayretinden başka hiçbir şey değil ki bunu geçmişte de gördük. Yani herhangi bir sivil toplum kuruluşunun başındaki adam kendi reklamını yapıp belediye başkan adayı olmaya çalışıyor ya da bir odanın başına geçmeye çalışıyor. Yani dolayısıyla da bu sorun Manavgat ve Manavgat gibi e, turizmden kaynaklı olarak yüksek derecede paraya sahip olmuş olan pek çok şehirde karşımıza çıkmaya devam edecek. E, bunun, bu sorunun çözümünde bence sizin gibi e, psikolojik danışmanların bence çok daha fazla etkin olması gerekiyor. O yüzden Allah size kolaylıklar versin.
<laughs> Teşekkür ederim.
Söylemek istediğiniz son söz neyse alalım. Programı bitirmem gerekiyor.
Mühim olan her zaman olduğu gibi niyet.
Evet.
Teknolojiyi de iyi kullanırsak iyi sonuçlar alırız demek istiyorum.
Değerli Serbestiyet izleyenleri, bu programımızın da sonuna geldik. Bize e, stüdyosunu açan Manavgat Pegem Akademi ailesine teşekkürlerimizi sunuyoruz. Kanala abone olursanız seviniriz. E, abone sayısı hala bizim istediğimiz seviyede değil. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.
Görüşürüz.